Videoyun herkese tekrar merhaba. Diversity. Böyle o kafam döndü.
<laughs> Evet, uzun süredir Diversity ikinin geldiğine dair haberler almaktaydık. Sürekli abi serisini çekecek misin soruları geldi. Biz de tabii ki çekecektik ama uygun vakti bulduk bir arada.
Biz de çekelim dedik.
Of, Rainbow bayağı akıtıyor bu arada.
Abi kafa çok, benim kafa çok şey, Ethan Carter oynarken böyle bir kafa oldum bir de.
Ya bildiğin şey, aynen aynen. Aynen. Ya bu şey şey oluyor ya böyle hmm, garip böyle cam şeyler oluyor. Glasslar böyle fraktal gibi.
Ha, anladım. Oh.
Aha! Çok güzel öldük kardeşim.
Ha, düğmeye bastım. Ölü.
Aha, aynı şey. Layout aynı yani.
Aynen, şimdi Introduction, Adventure, Arena, Trivia, Parkour, Escape.
Bilmeyene söyleyelim. Diversity'de olay ne? Ha.
Ha, Diversity olayını. Ee, belli bölümler var. Bölümler şuradan gidince e, göreceksiniz.
Hepsinde şeyi kategorisi ayrı yani işte parkur var diyor, puzzle var bilmem ne.
Ayrı, ayrı ayrı görevler var. Aynen.
Aynen.
Ee, bunları bitiriyorsun. Buraya wool'unu koyuyorsun. Wool buraya geliyor. Sen de bitirmiş oluyorsun. Biz genellikle sırayla yapmayı düşünüyoruz. Fakat arada yapamadığımız bir tane çıkarsa atlıyoruz. Böyle de bir şey var.
Ya mesela puzzle denen şeyi bayağı yine uğraşacağımızı tahmin ediyorum.
Hani Allah belasını versin yani.
Ya büyük ihtimal genelde çünkü ikinci haritalı birinciden daha zor yapıyorlar. Yani iyice kanser olabiliriz. Umarım ki olmayız.
Pa pa puzzle'da olabiliriz.
Int- Introduction'a bakalım yine.
O zaman giriyorum.
Aynen. Gir gir. Oha.
Oha, kırıldı.
Aynen, yazılar aktı, bir dakika dur. Introduction bayağı iyiymiş kardeşim.
Koydum.
Ne diyor abi?
Abi şey diyemiyor. Allah.
Yazıları görüyor musun?
Escape. Abi bitti oyun. What?
Ana. Ha, Diversity birin sonu burası galiba. Evet. Diversity birin sonu olarak yapmışlar.
Ha.
Anladın?
Anladım. Güzel. Tamam. Mantıklı.
Hikayenin devamı yani.
Anladım. Anladım. Mantıklı.
Bak kırmızı chest bu.
Get rich quick. Dur.
Oo, kolay para kazanma yolları.
Kırmızı chest mi? Harbiden kırmızı chestmiş. Oha, doğru diyorsun. Triggerladık bir şeyi.
Aynen. Anladım.
Ee, işte çok e, janrlı bir şey. E, command girme.
Aynen, çok türlü
Zaten command giremiyoruz. Otomatikli geçiyoruz. Minimum on chunk render distance. Bakalım. Video settings. on iki chunk bende şu anda. Tamam, problem değil.
Na video settings'te on iki chunk aynen.
Vanilla tamam, doğru. Ee, default settings, full brightness, particle all, on altı chunk.
Tamam tamam, gerek ya. Gerekli bilgi yok abi. Gerekli bilgi yok.
Cloud cloud'u off yapman gerekiyormuş. Ben de off değil.
Ne cloud lan?
Cloud'u off yaptım. Brightness'ı fullledim.
Cla- Cloud ne oğlum? Cloud mu var artık oyunda?
Abi bulut.
Ha, ben bir anda şey böyle multiplayer cloud.
Oo, anladım. <laughs> Anladım senin kafayı.
Off mu abi? Off off mu diyorduk?
Ya- yaşadım yani senin kafayı. Off aynen.
<coughs>
Brightness da full.
Aynen.
Okey, şimdi buraya geldik. Ee, kitabı koyalım bari, ne bileyim. Bak yaramadı.
Aynen.
Analyze, please stand back. Büyük ihtimal analyze'lamayacak. Aa, tepeye bak, tepede. Ta o. Insert kırdım.
Ne yaptın?
Tamam, beyaz wool'u koydum.
Ne oluyor abi? Ben hiçbir bok anlamadım.
Bak burada bence teleport çıkacak, bak şurada. Aynen. Of.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor la? Oha.
Wool'u verdi kardeşim sana.
Abi. Tamam, monument kurmayı biliyorsun artık dedi.
Tamam, güzel bir sistemmiş.
Onu zaten biliyorduk.
Çok başarılıymış.
Bir kapı açıldı. Ha, burası açılıyor. Oha, açılıyor. Abo.
Yalnız oyun kastı bende.
Of. <laughs> Okey. on tane varmış. Bakalım. Ee, library, lib, e, Labyrinth, Dropper, Survival, Puzzle, Boss Battle, Adventure, Arena, Trivia, Parkour, Escape.
Sanki Adventure'dan başlayacağız ya.
Aynısı.
Çünkü ilkinde öyle aynen.
Aynen. Adventure.
Adventure, Adventure Go.
Hup. Oha. Oha. Oha, sisteme bak. Çok güzel olmuş.
Harika.
Aa. Oha, güzelmiş.
Aa, herkesin bunun ismi.
Abi çok güzelmiş.
Güzel. Ya vallahi şu yeni update'lerle ne kadar olanak sağladılar. Aha, şu anda öleceğiz galiba. Ne diyor?
Okay, introduction.
Return to hub. Aa, yok öyle bir şey yok.
Ee, bir ev, hani housekeeper, e, e, ev bakma işini yıllardır arıyordum.
Ha bir dakika, chest var.
Ee,
Ben direkt bakıyorum ne var ne yok. Oo, boş kase gel kardeşim, çorba koyalım.
sonunda buldum bu işi de. Profesör H. Orange diye bir adam beni teklifle aradı. Ee, kendi evine bakmak için. Ee, fazla bilgi vermedi ama inşallah sağda solda olur diyor. Burası garip bir olay, garip bir yer.
Ne abi?
Ee, kuleler uzun ama benim için problem değil. Ee, bir çalıştığım bir yerde, bir otelde çalışmıştım. Onları yani merdivenleri tırmanmak benim için problem değil artık diyor. Abi bir şey yazıyorsun, dur ya.
Aha. Şeyler. <laughs>
Profesör Orange e, anahtar hakkında hiçbir şey söylememişti dedi. Profesör Orange burada değil. Etrafa baksam iyi olur. Ee, şeylerde, çekmecelerde önemli bir şey var mı acaba?
Aynen. Aynen içeri gir abi sen bir bak bakalım.
Bup.
Çekmece dedin de bildiğin chest koymuş minecart'ın üstüne ya. Öküzlüğün <laughs> alası.
Nerede? Ha, bu mu? O mu çekmece lan?
Oğlum e, Worthless Thread diye bir şey var elimde. üç tane string, bildiğim bok gibi string yani. Hiçbir boka yaramayacak bir string. Neyse belki bir işe yarar diye şey yapıyoruz. Efendim.
Tamam, suitcase.
Aynen bu, burada iki tane crank var. İki köşede.
Okey, bu sol, sola girelim. Her zaman sol.
Bir dakika.
Kapı kilitli. Öbür taraftan açılması gerekiyor.
<clears throat> Kapı.
Şurada bir şey var mı? Yok.
Yok ya, orada bir şey yoktur.
Yok.
Çok boktan bir şeye benziyor. İyi.
Açıldı.
Aynen.
Ona basmayalım bence. Çok tırstım.
Bu ne lan böyle? Nasıl bir ev burası ha?
Suyu alırım abi, herif ili memati.
Yalnız biraz karışık yapmışlar. Aa, odalar var bak, odalar diye bir kitap var burada.
House. Tamam, ben de housekeeper diye bir şey aldım. Sen odaları oku, ben bunu okuyayım.
Tamam, odaları okuyorum arkadaşlar. Bazı odalar, bu evdeki bazı odalar enteresan diyor falan filan. Ee, açıkça diyor bunu dizayn eden, bu mekanı dizayn eden insan hiçbir misafir beklemiyordu diyor. Diğer türlü e, misafir odası boş olmazdı. Efendim, furnish it ne demek? Tuttuğum housekeeper'ı ya devam edip öyle bir şeyler yapacağım diyor.
Ee, şeyini.
İkinci sayfaya bakıyorum. Ee, siktir et diyor misafir odasını. Bu bu tatil evin içinde greenhouse ne arıyor diyor. What? Ve e, kişisel bir tiyatro. Come on dostum diyor. Çok abartı gibisinden diyor. Tabii şikayet etmeyeceğim diyor. Bu, bu odanın, buranın akustiği efsaneymiş. Çok güzel bilgiler verdi.
Ee, benim benim benimkisinde baktım baktım bu boring.
Aşırı gerek. Dusty Book'a baktı mı? Boring.
Ee, ben, ben de şeye baktım.
Ha, bayağı boring.
Ee, diğer e, kitaba baktım. Diğer kitapta da diyor ki e, merhaba hoş geldin. Ben burada yokum. Sa- fazla sağa sola araştırma, ben devlet için çalışıyorum. Ağzını burnunu kırarız yemin ediyorum diyor.
O ne abi? Devlet için çalışıyorum ne demek? Ya ben şu pressure plate'i çok basısım var. Gizli bir oda açılacak belli.
Aa bak. Bak bak gel gel. Ben bastım o pressure plate'e, bir şey olmadı. Yine abi o puzzle hatırlıyor musun?
Nasıl ya? Burada puzzle'ın ne işi var ya? Biz adventure yapıyorduk. Ne yapıyor bu şimdi?
Aa vurdum. Dur. Tamam. E.
Sen abandın bir şeylere.
So. Bak hepsini yaptım.
Herhangi bir şey bir kere bas.
Dur dur bastım bastım bitti.
Sonra tekrar daha bozulursa.
Full oldu full oldu abi.
Abi boka yaramadı bence.
Boka yaramadı da evet.
Brewing
Ben aynı şeye katılıyorum ama bir dakika şuradaki şey a a
Second Second Tower ne abi?
ikinci
Ya kaldım burada. Bir dakika dur.
kaldım mı harbiden?
Yok ya, hallettik hallettik.
Mysterious Powder. Okey gel.
Yukarıdakini aldın mı chest ha?
Aldım. Şimdi aldım, yeni aldım.
First Tower'a geri mi? Abi nereye gidiyoruz biz? Ben onu çözemedim.
Bilmiyorum abi, bulmaya çalışıyorum bir yer. Çıkamıyorum. Aa buradan çıkabiliyorsun.
Ben de çıkamıyorum.
Sarmaşık var. Lol.
Nerede varsa. Aa.
Bir baktım aman tanrım dedim.
Enteresanmış kardeş.
Okey.
Bayağı ilginçmiş.
Değil mi? <laughs> Abi burada bir labirent var ya. Of. Nasıl bir adventure bu? Nasıl bir acı.
Aa, Aa bu ne?
En sağdan git aynen. En sağdan git, sonra ilk gördüğün soldan gir.
Tamam, okey. Okey canım. Tamam.
Daha çıkıyorsun. Abi dur, chest, chest buldum. Okey alım.
Hop, merdivenden başa çıktım.
Mirror switch. Okey. Lazer room'da kullanacakmışız. Ee, sekizde biri bu. Ee, Block of Iron yerine koyacakmışız bunu. Aldım.
O ne abi?
Bir fikrim yok.
Ya yalnız ben yanlış yerden çıkmışım yukarıya. Sen aşağıya mı indin?
Aşağı inebilirsin. Ben de iniyorum.
Ha okey. Bitirmiş mi olduk şimdi bu labirenti?
Bu, bu bitti.
Harika.
Rekt.
Harika. Harika.
Easy.
Harika.
Easy life, easy games. Ben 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 isyan ediyorum.
Ah.
Atlıyorum abi aşağıya.
Atla gitsin be koçum ya. Gel.
Atlayamadım. Atlamam izin vermedi oyun.
Gel gel. Gel ittirelim şuradan. Ben ben geri dönüyorum buraya.
Ee, ha ileriye aynen.
Second Tower. Buranın aşağısında yol var bir kere.
Var mı?
Bir bokum yokmuş.
<laughs> Ben de hevesle geldim. Bir baktım.
Aa, herif neydi şu bir tane pokerci var ya, görgüsüz Instagram'ı olan şu Dan Dan Gil.
Dan Bless.
Aa, o, anca onun seveceği bir havuz olmuş yani. Bilemiyorum.
O adam da bildiğin zengin.
Ya bildiğin zengin ama tam bir ayı zengin ya. Yok böyle bir şey.
Aa, ha yol varmış. Ben de sen, sen senden görmediğim için.
Aa, herif resmen fakirler ölsün Porsche'den selamlar modunda ya.
Abi Porsche'den değil tanktan selamlar abi o herif. <laughs> Ay bir de öyle problem var daha da hani üstünü çıkarmış.
Doğru. Oğlum bir tane kadın vardı. Miras mira, m- e, şey bildiğin mafya miras kalmış abi. Kadın full şey. Kalaşnikov ve kalçalı fotoğraflar koyuyor ama hani kimse bir şey yapamıyor yani. Bildiğin Kolombiya'da mı ne e- eşek bir mafyaymış.
Bir biz abi. Ha tamam biliyorum biliyorum biliyorum. O- onu görmüştüm bir ara.
Aynen. Abi ya şey ya resmen Kim Kardashian'ın mafya versiyonu gibi bir şey böyle saçma sapan.
<laughs> Görmüştüm, hatırlıyorum.
Çok alakasız.
Dur şurada chest var. İ- İkinciyi de aldık.
Aha chest.
Ha bak havuz şu yüzden var.
Abi. Aa çarpıyordum.
Anladın mı? Anladın mı? O yüzden havuz var.
O peki orada var ya benim çarp, şu tahtaya apış arası çarpsaydı ne yapacaktın peki?
<laughs> Koyuyordum ben ben de koyuyordum. Ölecektik abi. Hıns diye ses çıkartıp ölecektik yani.
O yemekler.
Alırım.
Yemekler.
Aldım ben bir.
Robotik Chef diye bir şey var. Okuyorum Robotik Chef'i.
Dur bakayım. Oku.
Ya niye bu kadar çok kitap var Allah aşkına, can sıkıyorlar.
Üç tane şey buldum. Üçüncüyü de buldum.
Aa, ben ya çok kötü yemek yapıyorum diyor. Kolay kolay bir şeyler yapmaya çalıştım. Ondan sonra çok uğraşamadım. Bok gibi yapıyorum filan. Ondan sonra keşke bir tane robotik bir şefim olsaydı diyor. Ama olamadı diyor. Bu o portakal deneyi öncelikleri var. Ee, çok pişmiş sebzeler yiyip bunun bittiğini gördükten sonra falan filan bilmem ne dünya değişecek, ortalığın anına koyacağız diyor.
Ne diyor ya?
Ortalığı dağıtacağız diyor.
Ha, bak burası.
Sizin siz aynen dost dostların içi rahat olsun diyor.
Lazer odası burası.
Ne?
Lazer odası burası.
Aynen.
Block of Iron yerine koyabileceğimiz parça bu. Block of Iron.
Ne o abi? Bayağı güzel. Ne bir şey diyeceğim. Bundan birkaç tane daha olduğunu farkında mısın?
Evet. sekiz tane var, bizde üç tane var şu anda.
O zaman şey yapalım.
Üçünü koyalım.
Sen... Aynen. Fire reset ne? Aa, bunun fire'ı var bir de. Alevleyeceğiz buraları. Yakacağız.
Aa, bir saniye.
Basacağız, basacağız marşa.
Ü- ü- sanki işte puzzle ama güzel puzzle olmuş. Ben beğendim mantığını.
Anladım. Ama ben adventure derken biraz aksiyon, iki tane böyle kılıç kılıçlı zombi efendim.
Ben de ben de geçen sef geçen seferki aksiyon daha güzeldi sanki.
Aynen, bok püsür salak salak bosslar.
Bu bu bildiğin puzzle gibi olmuş. Gel gel.
Biz yanlışlıkla puzzle seçmiş olmayayım diyeceğim de puzzle değil bu yani. Puzzle map'i de değil.
Şimdi abi o zaman ee, şey bulmaya çalışıyoruz.
Yeni odalar, yeni keşifler.
Aa buldum buldum. Dur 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 şey buldum. Worthless Thread buldum. Çok işimize yarayacak.
Neyi buldun?
Worthless Thread sende olan.
Aynen, kitch, kitchen'a bok gireriz.
Kitchen, kitchen'e girdik zaten.
Asıl oyunu kırabiliriz burada. <laughs>
Abi oyunu her, her zaman kırabiliriz bence yani. <laughs> O bir şey challenge değil. Aa greenhouse. Dur dur.
Sen onu görmemiş miydin oradaki şey?
Görmemiştim.
Ben de görmemiştim.
Okuyorum. Ee, suyu kapatabilirim ama çok komplike gözüküyor. Başka birini denerim.
Oo, bir sürü vine buldum ben burada. Bir sürü sarmaşık var şu anda elimde. Ve bir sürü malzeme var. Potion yapabiliriz burada. Boş şişem var.
Ha okey. İlk iki kuleye koyabilirim diyor.
Ne boka yarayacak?
Ne ne ne?
Sarmaşık.
Bende de sarmaşık var. Ne boka yarayacağını bilmiyorum.
Hayır, şişe de var mesela. Ş- Nereye sokacağım ben bu?
Bende de var. Şey falan da var da.
Ah, Brewing Stand.
Abi şimdi bir dakika.
E.
Suyu kapatacakmışız.
Abi bu ne şimdi ya?
E, suyu efsane kapattım bence. Bakayım kapatmış mıyım?
Abi niye bu kadar komik olamıyor bu? Ya neyse.
Bir saniye.
<clears throat> Bence gereksiz bilgiler. Ne oluyor anasını satayım? Kırıp duruyor ya.
Ben kırıyorum, ben kırıyorum. Hepsini şey yapmaya çalışacağım.
Aa, burada bir tane daha chest var. Ya nedir bu bizim şişelerden çektiğimiz? Dur ya, ben şu Ghost Tear. Sende Ghost Tear var mı?
Yok.
Ghast Tear.
Ee, var. Water droplet mı o?
Dur. Empty Flask'i daya. Diğer Empty Flask'i de daya.
Ne yapıyorsun ki?
Water Droplet ha. Ya şişe yapmaya çalışıyorum da su yok, o yüzden mi olmuyor? Bak üç tane şişe koydum.
Bende al bak, bende su su var.
Bak bak bak, köşeyi doldurdum.
Tamam. E.
Ne- nasıl yapılıyor? Ben hayatımda hiç yapmadım biliyor musun şişe?
Abi bildiğin boş şişeyi alıyorsun, suya basıyorsun. <laughs>
Abi su değil, potion yapmak istiyorum.
Potion çok daha sadece o iki şeyle olmuyor. O ilk defa
Ya o zaman niye koydular brewing stand'ı burada? Allah aşkına süs olsun diye mi ya? Yazıktır, günahtır ya.
süs olsun diye büyük ihtimalle. Hepsi sence
Ya sen, sen buraya ne kasıyorsun kardeşim? Başka yerlere gidelim gel.
abi hepsini şey yapmaya çalışıyorum. Hepsini şu şundan yapmaya çalışıyorum.
Slime. Slime. Slime block yapmak.
Evet, slime yapmaya çalışıyorum. Aha dur yaklaştım. Okey, bitirdim.
Çok iyiymiş kardeşim.
Blue loop yaptı. Bak Blue loop yaptı.
<coughs> Inventory'ne bak be.
Blue loop yapması. Baş.
Baş mı?
Baş. On üzerinden baş.
Başsa o zaman ay.
Ama Blue loop yaptı.
Bu loop yaptıysa bu.
Aa tamam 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 tamam. Aldım aldım aldım. Dispenser'dan bir şey verdi.
Ha.
Okey. First Tower'dan bir şey aldık değil mi?
Aldık. Second Tower'dan da aldık.
Aldık. Aldık. Second Tower'dan da aldık. O zaman burası.
Buradan işimiz bitti. Buradan işimiz bitti.
Tamam.
Geride ge
Kitchen'a gidiyorum. Kitchen'a gidiyorum. Kitchen'dan da ben aldım. Üçüncüsü Kitchen'dan aldığımızdı. Şu odaya giremiyoruz. Ha, bu oda zaten değilmiş. Buraya gel, gel, geri geldik. Okey, şimdi dördüncüyü de koyalım o zaman. Dört tanesi yetebilecek mi acaba Mirror Switch'lerden? Geri alabiliyor muyum? Alamıyorum. Bir lazeri fire'layabilir miyiz o zaman?
Bir
Fire.
Of.
Aa anladım.
Ulan
Okey. Öbür tarafı sektir.
ne oluyor lan?
Dur dur bak izle şimdi.
Abi ne oluyor?
Reset. Bak şimdi. Bu şey lazer. İzle şimdi bak. Boom. Boom. Okey.
Abi la- lazer niye oraya dayadık ya?
Bak şimdi izle. Dur. Müthiş bir şey yapacağım.
Ha okey anladım da bak mesela mesela buraya vermeyeceğiz.
Anladın. Bak şimdi.
Aa.
Ya. You get.
Ne oldu, ne oldu şimdi? Çok mu komikmiş?
Ne? Ha bu kapı. Aa anladım, dur dur gel gel gel. Diğerlerini nereden bulacağımızı biliyorum. Gel. <laughs> We fucked up. Ona basınca aklıma geldi. Beynim çalıştı biliyor musun? Dur bakayım şuradan.
Ya bu ne böyle bir... Aa, water bottle. Water bottle. Var burada bak. Sulu sulu şişeler var.
Doors and Drawers. Okey, alıyorum. Okuyorum.
Al oku ya. Ne diyor?
Ee, bu kapılara lanet olsun diyor. Lanet olsun bu kapılara diyor. Bazıları açılmıyor, bazıları kilitli oluyor, bloklu oluyor, bir şey olmuyor.
Ne abi?
Ne yapıyor? Niye açılmayacak diyor. A- aklımı karıştıracağım diyor. Burayı yıkacağım, tekrardan yapacağım.
Ya arkadaş herifin tiyatro salonu var ama hala spider buralar buraya doldurmuş şeyleri ya, örümcek ağlarını. Zaten bir şey diyeceğim. Örümcek tablosu ne Allah aşkına?
İşte o adam da az önce ondan bahsediyor. Bok gibi tablolar var aynı zamanda diyor.
Ne? Aha. Aha bak bak kardeş sana arkadaş getirdi. Market arabası al taşırsın.
Ee, şeyler bokla boklarla dolu. Ya kısaca adam ben böyle evin ta anasını avradını dedi. Yani harbiden öyle dedi yani.
Öyle dediyse kalpler kırıldı ya.
Hani adam cidden evden bıkmış.
Bu başka bir dakika, bu dışarıdan garip yerlerden geldi diyor. Chest'in içinde pocket watch var. Çok güzelmiş kardeşim.
Old document diye bir şey var. Third Tower. Gel gel Third Tower. Gel.